Merhaba arkadaşlar. Şimdi benim için okullar başladığı için okul malzemeleri aldık. İsterseniz size tanıtayım.
Evet, tanıt hadi annem.
Bu okulda kullandığım için sabun. Bu da çanta. Benim arkadaşlarımınki ev kutuylaydı. Benimki sadece çanta. Onun yüzden ben de kutuyla aldım. Şöyle göstereyim. İçini de gösterebilirim.
Göster annem.
Açayım. Arkadaşlarımınki plastik çatal kaşıkla ama benim yok. Çünkü biz böyle aldık.
Tamam, ben sana plastik çatal kaşık veririm.
Şimdi bunu kapatıyoruz. Geri yerine koyalım. İşte bu da bizim çantamız.
Evet.
İçinde kitap falan yok. Çünkü kıyafetler var. Onu giyeceğim.
Çünkü daha bir de öğretmenin daha kitapları dağıtmadı.
Evet. Aslında eski okulumda dağıtıyorlardı.
Şimdi okulum taşındığı için böyle daha okula alışmadığımız için böyle yaptı öğretmenim.
Hı hı, daha başlamadım.
Bu da dosya.
Ona da yaptığınız resimleri falan koyuyor değil mi öğretmenin?
Hı hı. Mesela karlı hava, oyun hamur, her şeyi yapabiliyoruz.
Boyamaları.
Bunlar da oyun hamurlar.
Hı hı.
Bir tane, 6 tane vardı. Bu da sulu boya için. İçini göstereyim şöyle. Sulu boya yaparken dökülmez için. Böyle.
Tamam annem.
Bunlar da
Bakalım o neymiş? O el işi kağıdı.
evet.
Renkli kağıtlar.
Bu da çıt çıtlı dosya. Bu da oynar gözler.
Hı hı. Şu neymiş? Bu da mum boya.
Evet, mum boya.
Şu kuru boyanın.
Evet, kuru boya, yapışkan, sulu boya. Bu da kalemlerde silgi açacak.
Evet, işte makas. Bunlar nereden almıştık İkragül?
Bizim aşağıda market var. Oradan almıştık. Şu makası da oradan almıştık.
Marketin adı neydi?
A101. Makas. Mesela makası elime yapıyorum, kanamıyor çünkü bu plastik.
Plastik olur mu annem? Keser o.
Ya hiç kesmiyor. Bu da ince çubuklar.
Hı hı.
Bu da şey adı ya. Adı neydi?
A4 kağıdı.
Evet, A4 kaldı. Bunlar da temizlik için. İki tane ıslak mendil. Bunlar da şeyde evet.
Çöp poşeti. 3 boy aldık arkadaşlar.
Bunlar
Bakın mini boy.
evet.
Büyük boy ve orta boy olmak üzere 3 boyut istemişler.
Bunlar da pipetler.
Hı hı.
Bunlar neydi?
Onlar da kropon kağıdı.
Evet.
Renkli kropon kağıtları.
Bu da pompon.
Tamam, başka bir şey söylemek istiyor musun?
Hayır, istemiyorum.
O zaman iyi akşamlar de.
İyi akşamlar.
Görmüyorum seni, şu tarafa geç.
<laughs> Anne.